Yarına olacak bir şey değil elbette. Bunu da söyleyelim. Şimdi Anıl, e, özür diliyorum tekrardan senden. E, canlı yayın noktalarımız önemli çünkü gözümüz kulağımız ilk etapta sahada olmaya devam ediyor. Şimdi A B D'ye ilişkin şunu soracağım. Dün hangi açıklamalar gelmişti? Bugün Beyaz Saray'dan gelen ilk açıklama tabii kritikti ama şaşırtmadı. İşte o her zaman bilindik açıklamalarını yaptı Beyaz Saray. İşte Başkan Biden olanı biteni takip ediyor şeklinde ama bu işin A B D ayağına dair neler söyleyeceğini merak ediyorum.
Teşekkürler Dilara Özer. Haber Global sahada farkını ortaya koyuyor. Herkese teşekkür ediyoruz ve sahadaki arkadaşlara başarılar diliyoruz. Dilara, aslında Amerika Birleşik Devletleri yakından takip ediyor ilk günden itibaren ama açıklamalar tabii ki geç gelmişti. Biraz bekle gör politikasını, bir de bizim müdahalemiz yok şeklinde bir yanıtını almıştık. Ama açıklamalara baktığımızda en sıcak açıklama yirmi üç otuzda Beyaz Saray'dan geldi ve Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada senin dediğin gibi klasik her zaman yaptıkları benzer kopyala yapıştır açıklama. Biden ve ekibi Suriye'deki olağanüstü olayları yakından izliyor ve bölgesel ortaklarla sürekli temas halindeler diye bir açıklama yapıldı. İki önemli isim konuştu. Birisi Jake Sullivan'dı, Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı. Kendisi şunları söyledi. Yakın saatlerde bu açıklamayı yaptı. Bir konferansta konuştu. Kendisi bölgeyi yakından takip ettiklerini fakat Amerika olarak askerle birlikte müdahil olmayacaklarını söyledi. Ama şunu söyledi: İran'ın Orta Doğu'daki oyunları sona erdiğini görüyoruz. A B D tarafına baktığımızda hem İran'a hem de aynı zamanda Rusya'ya karşı yüklenme var. Hem Jake Sullivan hem de Trump ekibi Rusya'nın başarısızlığını Ukrayna'ya bağlıyor. Ukrayna'da biz çok fazla destekledik ve onlar da başarısız oluyor şeklinde açıklamalar. Donald Trump'ın açıklamaları önemliydi. Çünkü kendisi on bir gün sonra sessizliğini bozdu. Donald Trump kendi sosyal medya paylaşım sitesinden Suriye'deki muhalif savaşların eşi görülmüş bir şekilde hareket ettiğini söyledi. Son açıklamaları oldukça önemli. Hem Rusya Ukrayna'da yaşadığı altı yüz binden fazla asker kaybıyla meşgul olduğundan Suriye'deki bu gerçek yürüyüşe destek olamadı. Yani Rusya'nın kaybı dedi. Diğer yandan ise e, Suriye'de karmaşık bir durumda bizim dostumuz değil dedi Suriye ve büyük harflerle Amerika Birleşik Devletleri'nin bununla hiçbir alakası olmamalı. Bu bizim mücadelemiz değildir.
Bırakın olaylar gelişsin, karışmayın dedi. Kendisi bu açıklamayı Fransa'da yaptı. Notre Dame e, açılışında, katedralinde kendisi e, seçildikten sonra ilk defa dünya liderleriyle bir araya geldi. Bununla ilgili olarak A B D yakından takip ediyor. Pentagon dolayı yakından takip ediyor. Geçtiğimiz hafta e, oldukça yoğun basın toplantıları vardı. E, bununla ilgili şunu da aktarmamız lazım. Oldukça önemli. Son bir haftada A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve e, Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ikinci kez telefon görüşmesi yaptı. Bu telefon görüşmesinde e, iki mevkidaş bölgenin e, önemli olduğunu ve herhangi bir terör örgütlerine bir yol açmaması gerektiğini ve kimyasal silah vurgulandı. Amerikan medyası e, aynı zamanda bu e, iki liderin görüşmesinin dışında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Gaziantep'teki açıklamalarında e, an ve an verdi. Amerikan medyası da yakından takip ediyor. Diğer bir yandan Dilara şunları da aktarmamız lazım. E, az önce sahadaki ekipler e, sevinç gösterilerini verdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Suriyeliler de, Suriyeli e, Amerikalılar da kendileri e, özgür Filistin olması ve Esad'ın artık gitmesini kutladı. Özellikle New York'ta, New Jersey'de bir araya gelen gruplar e, bunları kutladı. E, ben de yazıştım. Mesela onlardan bir tanesi e, New Jersey'de Prospect e, Park e, Belediye Başkanı Muhammed Hayrullah oldu. Kendisi e, özgür Suriye olduğu için mutlu olduğunu, diğer bir yandan da bana yazdığı mesajda şunu söyledi. Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. Türkiye en baştan beri bizim arkamızdaydı. Türkiye arkamızda olmasaydı biz bu kadar başarılı olamazdık. Yani e, diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri e, hem e, Rusya'ya hem de aynı zamanda İran'a yükleniyor. İki ülkenin de başarısızlığını söylüyor. Diğer yandan da hem Amerikan medyası hem de burada yaşayan Suriyeliler de Türkiye'ye teşekkür ediyor. Türkiye olmasaydı e, bu kadar başarılı bir tablo ortaya koyamazdık diye. Ama e, hafta başında önemli olacak Pentagon. Pentagon'da yakından takip edeceğiz. Pentagon yeni bir asker şey, sevkiyatı e, yakın e, ülkeleri olacak mı? Bu oldukça önemli. Çünkü hem Biden yönetimine baktığımızda hem de Donald Trump'a kesinlikle Amerikan askerinin müdahale olmayacağını, e, Suriye'deki kaderi değişmeyeceğini söylüyorlar. Ama diğer yandan da kendilerini savunmak için ek sevkiyatların gelebileceğini söylüyor. Pentagon'da zaten ardı ardına basın toplantıları bu geçtiğimiz hafta düzenlenmişti. E, bunu da yakından takip ediyor olacağız. Fakat Donald Trump'ın sessizliğini, sessizliğini bozması da e, önemliydi. Yani A B D tarafına baktığımızda e, medya yakından takip ediyor. E, Türkiye'nin açıklamalarını veriyorlar. Diğer yandan da e, zaten Jake Sullivan'ın yaptığı açıklamada Esad'a karşı ilerleyen e, kuvvetleri biz desteklemiyoruz. Bununla ilgili, onlarla ilgili soru işaretlerimiz var. Ama Esad'ın e, eli kanlı bir liderin, sivil halkını öldüren liderinin sonu gelmesini e, biz destekliyoruz şeklinde açıklamaları var. O yüzden Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımızda e, genel anlamda biraz bekle gör politikası var. Ama zaten e, önceki yayınlarda da aktardık. A B D'li yetkililer, Biden yönetimi şunu diyordu: Şam düştü düşecek, e, bir an önce ilerleyen saatlerde düşmesini bekliyoruz dedi ve bu da gerçekleşmiş oldu. O yüzden Amerika Birleşik Devletleri yakından e, takip ediyor ama Donald Trump'ın da e, bizim dostumuz değildir, e, bu bizim mücadelemiz değil, e, bununla hiçbir alakamız yok, bırakın olaylar gelişsin, karışmayın şeklinde büyük harflerle yazdı. E, kendisi bakalım Pentagon'a karşı gelebilecek mi? Çünkü önceki döneminde, kırk beşinci başkanlığı döneminde Suriye'den çekileceğiz dedi. E, oldukça az askerleri vardı. Fakat buna rağmen iki savunma bakanı e, kendisine düşman oldu ve şu an e, zaten yeni bir savunma bakanı e, atamaya çalışıyor. İlerleyen e, bunu haftalarda göreceğiz. Çünkü bu bakan da çekilebilir, e, seçilemeyebilir. O yüzden Donald Trump biraz kendi ekibiyle meşgul. E, Pentagon'a da karşı gelebilecek mi? Elon Musk ve diğer kurmaylarıyla güçlü bir ekibi var ama önceki döneminde Suriye konusunda başarılı olamamıştı. Şimdiki açıklamaları da aslında önceki açıklamalarıyla benzer ve e, terör örgütlerine karşı P Y D, P K K'ya karşı da e, mesafeli olması bekleniyor. E, şu anki durumda Donald Trump oldukça memnun çünkü Suriye konusunda istediği durum buydu. Ama Biden yönetiminin geçiş sürecinde biraz zorlanabileceğini, çünkü dış politikada hatalar yaptığını görüyoruz. Bundan sonra nasıl takip edilecek, son bir buçuk ayları nasıl değerlendireceğini görüyor olacağız Dilara.
Amerika Birleşik Devletleri'nin baktığı nokta, bölgedeki ilişkin, bölgeye ilişkin hedefi işte böyle. Anıl Sural bize detaylarıyla aktardı, gelen açıklamaları da paylaşarak çok çok teşekkür ediyoruz. Peki ya Amerika Birleşik Devletleri'nin her daim arkasında duran İsrail'in bölgedeki hedefi ne şimdi? Ne yapıyor o cephede de? Çünkü sıcak gelişmeler var değil mi? Hani boş durmuyor, sahaya ilişkin hamlelerini sürdürüyor gibi görünüyor İsrail.
Evet. Zaten İsrail şu anda iki ülkede e, bilfiil işgal eylemlerini sürdürüyor. Filistin topraklarında, Gazze'de, e, Lübnan'da. E,
Zaten Suriye'de başkenti bombalamaya devam ediyordu, hava saldırıları değil mi?
çok doğru. Bu yıllarca hiç değişmeyen bir durumdu. Suriye'deki İran destekli güçleri zaten hep hava saldırılarıyla baskı altında tutuyordu.
E, Lübnan'daki bu ateşkes hala sürümcemedeyken e, askerlerini geri çekmediğini biliyorduk. İşte Suriye'deki bu gelişmeleri de ilk tepkisi İsrail'in ne oldu dersek bu kez Suriye'de işgal e, başlatmak oldu. Her ne kadar Suriye'deki bu gelişmeyi İsrail işgal olarak görmese de ilhak ettiği Golan Tepelerinde e, oluşturulan bu tampon bölgeye Suriyeli silahlı muhaliflerin girmesini engellemek için biz oraya tankımızı, tanklarımızı soktuk, askerlerimizi konuşlandırdık. Bir anlamda kendi güvenliğimiz için yaptık bunu dese de e, İsrail'in tutumunun ne olacağı bundan sonra merak konusu. Çünkü e, İsrail en başından beri şunu dedi. E, muhaliflerle Esad yönetimi rejimi arasındaki bu e, güç dengesinin değişmesiyle birlikte biz Esad'ı da sevmiyoruz ama muhalifler de bizim dostumuz değil. İkisi de düşmanımız. Bırakın birbirleriyle savaşsınlar, iki tarafa da başarılar diliyoruz dedi. Hangisini daha tercih edecekleri konusunda e, İsrail'in de biraz aklı karışık gibiydi. Ama şu andaki bu belirsizlikte e, yine e, silaha sarılması ve tanklarını hemen Suriye'ye koyması e, bölgedeki bu e, güç mücadelesini, aslında bir anlamda vekalet savaşı alanı da Suriye, e, bunun da çetin geçeceğini gösteriyor. Çünkü bakın şöyle okumak lazım. Yani aslında şu anda olan Kızıldeniz'den Ukrayna'ya kadar bir küresel çatışma. Bu çatışmanın tarafları arasında da Rusya ve İran var. Çünkü e, Suriye ne Rusya ve İran için Levant bölgesinde, yani Akdeniz kıyısında iki ülkenin de varlık gösterebildiği, nüfuz alanı oluşturabildiği tek yer, en kritik yer. Yani e, Tartus üssü üzerinden, Lazkiye üzerinden ya da İran e, yine Suriye üzerinden Akdeniz'e ulaşıp o bölgede varlığını ve politikalarını askeri anlamda sürdürebiliyordu. E şimdi yok bu imkan çünkü artık Esad yok, müttefikleri yok, belirsizlik var. Bu belirsizlik ortamında da İsrail'in de hesaplamaları ve adımları var. Ee, Amerika Birleşik Devletleri her ne kadar Trump karışmayın bu bizim işimiz değil dese de bu popülist bir söylem olmaktan öteye gitmiyor. Evet. Amerika Birleşik Devletleri'nin müdahil olmadığı bir Suriye e, gelişmesini düşünebilir miyiz? Orada üsleri, askerleri varken Y P G'nin işgalindeki bölgede Amerika Birleşik Devletleri'nin bilfiil varlığı varken bizim dahlimiz yok e, açıklaması gerçekten popülist bir söylemden ibaret sadece.
Ne mümkün?
E, çünkü e, bundan sonraki süreçte üstelik de e, Suriye'nin en zengin petrol yataklarının olduğu o bölgede Amerika'nın biz karışmayacağız demesini ben beklemiyorum.
Peki. Şimdi şöyle, çok çok teşekkür ediyorum Süheyla. Vakit daha da bol olsaydı seninle konuşmak istediğim çok başlık var her zaman olduğu gibi. Ama doçent doktor Enes Bayraklı da aramıza katıldı. Türkiye Araştırmaları Vakfı Başkan Yardımcısı. Kendisine bir merhaba diyelim ve hemen sözü bırakalım Enes Hoca'ya. Zira yaklaşık iki dakika sonra araya gitmemiz gerekiyor ama Enes Hoca ilerleyen saat diliminde de Haber Global ekranlarında görüşlerini paylaşmaya devam edecek. Şimdi böyle bir özet niteliğinde bırakmış olayım hocam ben sözü size. Ne değerlendirme yaparsınız diye.
Evet, e, gerçekten tarihin gördüğü e, ve günümüzün en kanlı, zalim ve e, vahşi rejimlerinden bir tanesi olan Baas rejimi ve onun başındaki Esed rejiminin çöktüğünü gördük. on gün içerisinde bütün aslında rejimin içine doğru çöktüğünü gördük. Evet, bir askeri baskı vardı üzerinde ama çürümüş bir yapıydı ve gerçekten halkına çok zulmetti. Çok ağır insan hakları ihlalleri, yüz binlerce insan işkenceden geçirildi, gözaltında kayboldu, Suriyelilerin hayatı mahvoldu, şehirleri yıkıldı, mülteci olarak dünyanın dört bir tarafına saçıldılar. Çocukları denizde boğuldu, kadınları e, fuhuş tacirlerinin, insan tacirlerinin, organ tacirlerinin eline düştü. Dünyanın dört bir tarafında horlandılar, hakir görüldüler. Ama günün sonunda e, mazlumlar e, zalimlerden e, hesaplarını gördüler diyorum. Benim gördüğüm bu burada. Zulümle abad olunmayacağını, zulümle e, hiçbir devletin ilelebet yaşayamayacağının en büyük kanıtlarından birisi bugün Beşar Esad ve rejiminin düştüğü durumdur. E, dolayısıyla e, darısı diğer e, zulüm e, ile e, e, iktidarda olan ve mazlumlara zulmeden diğer katil tiranların başına diyorum. Darısı Netanyahu'nun başına diyorum.
Biz de aynı temenniyi paylaşıyoruz elbette. Ekranlarınıza gelen görüntüler canlı. Azez'den ve Fatih Camii'nden Suriyelilerin sevinç gösterileri devam ediyor. Enes Hoca'nın da aktarmış, özetlemiş olduğu üzere artık Suriye'de bugün itibarıyla bir devrin sona erdiğine tanıklık ettik. Bambaşka bir sayfa açılıyor. Kartlar bölgede yeniden dağıtılacak. Esad rejimi, elli dört yıllık rejim çöktü. Artık muhalifler Şam'a da girdi. Bakalım ilerleyen günlerde bölge için hangi gelişmeler yaşanacak? Bizler ekiplerimizle birlikte yakın takipte olacağız. Bu ekranlardan aktaracağız diyelim. Bana ayrılan sürenin burada sonuna geldik. Birkaç dakika sonra ekip arkadaşım, değerli meslektaşım Serhan Başbahçıvan bu ekranda olacak. Konuklarıyla birlikte bölgede olup biteni yorumlamayı sürdürecek efendim. İyi pazarlar, hoşçakalın.